Burası ne?
Bak şimdi soru sormayacağım, tamam mı? Çok yalnız hissediyorum. Hissediyorum. Soru yok. Hadi bakalım ne diyecek. Üzgünüm aşkta zorluklar. Ne yazıyor, ben araba kullanıyorum, okuyayım.
Üzgünüm, aşkta zorluklar yaşamak normal bir şeydir. Ancak önemli olan bu zorluklardan nasıl çıkabileceğine odaklanmaktır. Kendinize zaman ayırın ve dostlarınızla veya ailenizle zaman geçirin. Eğer gerekiyorsa profesyonel bir danışmanla konuşmayı düşünebilirsiniz. Unutmayın, her şey geçici ve bu zorlukları aşacaksınız.
Onu çok seviyorum ama
Tamam canım. Bay bay. Tamam efendim.
daha güzel kadınlar da var. <laughs> Bakalım buna ne diyecek. <coughs> Şimdi Amerika'dan arayacaklar. <laughs> Kardeşim ne saçmalıyorsunuz siz orada diyor. Ne diyor?
Herkes farklı şeylerin değer verdiği insanları seçer. Ancak birisiyle birlikte olmanın sebebi sadece onların fiziksel özellikleri değildir. Kişilik, duygusal ortaklar ve ilgi alanları gibi faktörler önemlidir. Eğer gerçekten sevginiz var ise onların diğer insanlarla karşılaştırmasına gerek yok. Onları kendileri özeldir ve değerlidir. Budur yani.
Ama ben hepsini fiziksel güzellikleri için seviyorum. Hep cinsel yani. <laughs>
Network hata verdi.
Gözüm karardı, tansiyonum düştü. <laughs>